Tarihin izleri sunar. 27 Mart 27 Mart 1854 Kırım Savaşı, Birleşik Krallık Rusya İmparatorluğu'na savaş ilan etti. Kırım Savaşı, 4 Ekim 1853 ile 30 Mart 1856 tarihleri arasındaki Osmanlı-Rus Savaşı'dır. Birleşik Krallık, Fransa ve Piemonte Sardinya'nın Osmanlı tarafında savaşa dahil olmasıyla savaş, Avrupalı devletlerin Rusya'yı Avrupa ve Akdeniz dışında tutmak amacıyla verdiği bir savaş halini almıştır. Savaş, müttefik güçlerinin zaferiyle sonuçlanmıştır. 27 Mart 1891, Servet-i Fünun dergisinin ilk sayısı çıktı. Servet-i Fünun, 27 Mart 1891 ile 26 Mayıs 1944 tarihleri arasında yayımlanmış fen, magazin, sanat ve edebiyat dergisidir. 27 Mart 1918, Besarabya ve Moldova Romanya'ya katıldı. 27 Mart 1958, Nikita Khrushchev, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nde başbakanlığa yükseldi. Nikita Sergeyevich Khrushchev, 17 Nisan 1894 tarihinde Kalinovka, Ukrayna'da doğdu. 11 Eylül 1971 tarihinde Moskova'da öldü. Sovyet devlet adamı ve Sovyetler Birliği Komünist Partisi 1. Sekreteri. 27 Mart 1970, Gediz, Kütahya'da deprem oldu, 1087 kişi hayatını kaybetti. Gediz, Kütahya ilinin bir ilçesi. İlçe Kütahya'nın 90 kilometre güneybatısında yer alır. 27 Mart 1972, Türkiye Halk Kurtuluş Partisi Cephesi lideri Mahir Çayan ve arkadaşları Ünye Radar Üssü'nden 3 İngiliz teknisyeni kaçırdı. Türkiye Halk Kurtuluş Partisi Cephesi kısaca THKPC, Mahir Çayan, Yusuf Küpeli ve Münir Ramazan Aktolga tarafından Aralık 1970'te Türkiye'de yasa dışı olarak kurulan Marksist-Leninist örgüttür. 27 Mart 1976, Dışişleri Bakanı İhsan Sabri Çağlayangil ile Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Henry Kissinger, Washington, DC'de Savunma İşbirliği Anlaşması'nı imzaladı. Bu anlaşmaya göre, Türkiye üslere izin çıkaracak, Amerika Birleşik Devletleri de buna karşılık Türkiye'ye yardımda bulunacaktı.
27 Mart 1977, Tenerife faciası, Kanarya Adaları'nın Tenerife Kuzey Havalimanı'nda uçuşa geçmek üzere olan Hollanda Kraliyet Hava Yolları'na, KLM, ait Boeing 747 tipi yolcu uçağı, yine havalanmak üzere olan Panam'a ait başka bir Boeing ile pistte çarpıştı. Kazada 575 kişi öldü, 70 kişi yaralandı. 27 Mart 1994, Eurofighter Typhoon ilk test uçuşunu yaptı. Eurofighter Typhoon, Avrupa Birliği yapımı çok amaçlı, çift motorlu, delta kanatlı avcı uçağı. Tasarımı Fransız Dassault Rafale, İsveç Saab Gripen ve Rus MiG-144 uçakları temel alınarak yapılmıştır. Çeviklik ve gelişmiş elektronik sistemleri en belirgin özelliklerindendir. 27 Mart 1996, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Bill Clinton, eşi Hillary Clinton ve kızı Chelsea ile Türkiye'ye geldi. 27 Mart 1999, Nissan, Renault arasında güç birliği anlaşması imzalandı. Nissan Jidosha Kabushiki Gaisha çok uluslu Japonya merkezli otomotiv şirketi. Renault S.A., Fransız araç üreticisi. Tarihin izleri sundu.